Lord of the Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Nihayet bir Minecraft Lord of the Rings bölümüyle karşınızdayım. Uzun süredir video gelmiyordu, farkındayım. Şimdi nedenlerine geçelim. Hatırlarsanız bir önceki en son yani bölümü şuralarda bir yerde bitirmiştik. Oradan ta buraya kadar inanın hani şurada bazı ışınlanma noktaları falan var. Buralara kadar oynadım ama hiç kayıt alamadım. Yani sürekli hatalı kayıt alıyordum ve sürekli bölümleri silmek zorunda kaldım ve geriye de dönemiyordum açıkçası. O yüzden hani o bölümler gitti ve şimdi artık yani kayıt almaya başladım. Umarım zaten alıyorumdur artık. Şöyle açalım etrafı ya. Çok karanlık oldu. Torç yok mu abi bende? Bir tane de torç koyalım şöyle. Bir dakika şöyle koyalım. Bu arada müthiş bir pazar var evimin yanında tekrardan. Hop. Şöyle. Yok bu değil. Ne yapacaktım abi? Bir tane nerede olduğumdan bahsedeyim ilk önce. Şurada bir göldeyim arkadaşlar. Burada bir tane tekne yapacağım kendime. Ve oradan bu yolu takip edip doğru nereye geleceğim? Lothlorien'e geleceğim. Burada elflerden birazcık destek görmeyi umut ediyorum. Bu dumanlı dağlarda da mitril arayışlarına gidecektik hatırlarsanız. Yalnız bu çektiğim ve hani kaybolan ya da nasıl söylesem kaydedemediğim ya da hatalı kaydettiğim öf söyleyemedim. Hatalı kaydettiğim bu bölümlerde mitril aramaya çalıştım ama ne yazık ki hiç bulamadım. Hani nasıl söylesem bir tane de falan gene de hiçbir şey bulamadım. O yüzden ilerleyen bölümlerde belki hani tekrardan gidebiliriz. Sonuçta waypoint noktalarını atamıştık. Şimdi ne yapacağım? Bot yapacağım. Sonra vaktim kalırsa yatacağım abi. Hop hop hop. Ne yapıyorum? Şöyle şöyle iki tane ya da üç tane yeter. Bilmiyorum ne kadar yetecek. Şöyle aynen bu kadar yeterli. Şimdi 5 bir tane tekne, hatta bir tane de yedek yapalım. Hani kırılır mırılır bir şey olur. Yanımızda dursun iki tane. Siz bayım, sizden de çubuk yapacağım. Bakalım yapmam gereken başka bir şey. Bu arada ben mitril vardı sanırsam bende. Nerede abi o mitriller ya? Şunları mitrilleri bir bulalım. Epeydir de oynamıyorum. Böyle bir tuhaf oldum. Şöyle elimdeki mitrili kullanarak bir tane mızrak yapabiliyoruz. Artı 8 saldırı hasarı var. Hani bizim elimizdeki kılıç artı 7 düşünün. Onun mızrak hali, mitrilin mızrak hali bile 8 vuruyor. Ama yapmayacağım. Şimdilik yapmayacağım daha doğrusu. Biraz daha elimde tutmak istiyorum mitrili. Hop şöyle. Mitril biraz daha elimde kalsın. Bu arada görüyorsunuz envanterimdeki maddeleri. Bunları da kullanacağız tabii ki. Bu arada okum 49 tane. Tamam, ok da yeterli. Tekneyi de yaptık. Abi bir dakika. Nerede şu baltayı alalım elimize.
Şunları kıralım. Hop. Daha hızlı kırılıyor çünkü. Şuraya bir yere yatalım. Şöyle yatalım. Bu arada etrafta hiç yaratık var mı ya? Biz şöyle ayarlardan, ha, hardcore tamam. Dedim ne oluyor falan. Hiç yaratık görmeyince. Benim yatağım nerede? Yatağım nerede benim? Şöyle hop. Bu arada yeni mouse aldım. Alışamıyorum. Abim yatağı nereye koyduk ya? Yapımda falan mı acaba? Aynen buradaymış. Yanlış yere koydum. Şimdi yatağa koyalım ve yatalım. Artık bir tamam, bunu aldık. Bir gemi macerası. Aslında gemiyle ilgili bir mod yükleyebilirdim. Daha güzel olabilirdi. Hani beraber oynamak açısından. Şimdi buraya atlayabiliyordum. Hop atladım. Evet abi, önümüzde sağımızda solumuzda hiçbir yaratık falan yok. Ben bu arada şöyle bir etrafa bakayım. Hatta şöyle haritayı gösterebilirim. Şurası dumanlı dağlar falan. Bayağı tehlikeli yerler. Atımızı kaybettik. Şöyle bu yola gelirken atımızı kaybettik. Onu da şimdiden söyleyeyim. Hani niye at nerede falan, ne yaptın ata? <laughs> Yani neyse, anladınız onu. Şimdi bu taraftan gidiyorum, doğru mu? Ben tekneleri şöyle elime alayım. Başka almam gereken neyse onu ayarlarız. Şimdilik yeterli sanırsam. Evet abi, şöyle koyalım ve gidelim. Bu arada önüm kapalı mı? Önüm kapalı olmasın. Abi fail olduk ya. Öf. Önüm kapalıymış. Şu karşıya çıkalım bari, karşıdan tekrardan. Bu arada iğrenç ya. Şuralara bak. Dur dur dur. Hadi. Hadi kır. Kıramadık. Hop hop hop, gitme git. Ya git ya. Abi kayığım benden kaçtı ya. Böyle bir şey olamaz. Şimdi gölü takip edeceğim ama göl yok ortada. Yani nehri takip etmeye çalışacağım da ortada nehir bulamadım. Hop hop hop. Bir yerden sesinizi duydum gençler. Neredesiniz? Ben şöyle havuçlarımı yiyeyim. Hani açlık vurmasın. Burada bir yerde de ork olması lazım. Evet. Tamamdır. Bu arada biraz daha güneyde kalıyorlar sanırsam. Tamam, benim güneye gitmem lazım ya. Ne yapıyorum? Şöyle gidelim.
Elfleri görmeye gidiyoruz. Bu arada bu silinen bölümlerde bayağı savaştım. Ya dediğim gibi atım o kadar çok ok geldi ki ata dayanamadı ve öldü hayvan. Ve o sırada inanılmaz tekniklerle kaçtım. O ork çetelerin aralarından. Hop, ördek sesi miydi o? Şöyle. Oo, karga galiba. Karga mı ne o ya? Değişik kuşlar var. Şimdi. Ya ben şuraya bir tane daha kayık koyacağım. Tamam, bununla gidelim artık. Bakalım işe yarayacak mı? Çünkü hızlı gitmek istiyorum. Şöyle. Hadi abi. Bak çok güzel bir ağaç var. O ağacı çok sevdim. Çünkü üzerine çıkmıştım. Hop hop. Şöyle nehri takip edelim. Sanırsam bu nehir büyük nehre bağlanacak mı? Ondan da emin değilim ama gidiyoruz işte. Bakalım. Evet abi, haritada güzel bir şekilde oluşsun. Ulan konuşur konuşmaz nazara getirdim abi. Evet. Bakalım nereye geldik? Gene çıkmaza geldik değil mi? Aynen öyle. Yaşasın. Ha bak şurası güzel. Buradan tırmanabilirim. Dur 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 dur. Dur dur dur. Tekne tekne tekne. Abi bu tarafa gideceksin. Aynen. Ve tekne kırıldı. Çok güzel ya. Daha hiç şey yapmadan, yol kat etmeden tekneyi de kırdık. Abi çok iyi gidiyorum şu an. Hadi bakalım. Yolun sonu nereye çıkacak? Kesin öleceğiz ya. Şöyle. Bu arada bu oyunun bir güncellemesi daha geliyor. Ve gerçekten müthiş olaylara imza atmışlar. Hop hop. Adamlar yapıyor ya. Çok güzel böyle nasıl söylesem yeni silahlar falan yapmışlar. Bu arada bu silahlardan biraz bahsedeyim. Elimde gördüğünüz hani kılıç, bu oyunda hani değişik şeyler var. Değişik silah türleri var. Kılıçlar, çekiçler var, baltalar var, mızraklar var, oklar ve crossbow'lar var. Şimdi nasıl söyleyeyim? Bu kılıçlarda en güçlüsü mitril kılıç. Yalnız mitril kılıç yapması gerçekten zor. Daha sonra bu elimde gördüğünüz yüksek elf kılıcı var. Tabi özel kılıçlardan bahsetmiyorum. Bu arada gölümüz burası mı? Evet, gölümüz burası. Ama ne yok? Yanımızda şöyle yapımda 2 dakikada yapalım abi. Bana bu lazım ve bundan 3 tane lazım. Şimdi gel abi sen şuraya koyalım.
Ve yayların da en güçlüsü elimde bulunuyor şu an. Ama bu çekiçler gerçekten çok kullanışlı bu oyunda. Çünkü çekiçle vurduğunuz bir NPC birkaç kare uzağa fırlıyor. Hani böyle yüksek yerlerde savaştığınız zaman oldukça kullanışlı. Bu arada ben ne yaptım abi şeyi? Hı, şuradaymış. Görmedim. Tamam, bunu buraya koyalım. Bunu da bir tane daha yapalım bundan. Güzel. Şimdi çok iyi. Şimdi yolumuza bakabiliriz abi. Hatta şu haritayı ben küçültebiliyor muyum? Küçültemiyorum sanırsam. Neyse, onu ayarlamasını sonra yaparım. Şöyle bir haritaya bakalım. Aynı zamanda da şuradan bakacağım. Şöyle gideceğim. Dost doğru güneydoğuya. Doğru mu? Evet. Hadi abi gidelim. Şöyle yolumuzu. Aslında böyle yerlere böyle nasıl söylesem değişik evler yapabilirim. Hani böyle geçici. Buralara geldim mi falan kalmak için. Baksana şurada çok güzel şeyler var. Yalnız burada pek hareket olacağını düşünmüyorum. Buralarda hani gece ork olur tamam ama şu an için olacağını düşünmüyorum. Evet, hadi bakalım biraz ilerleyelim abi. Şöyle orada etraf gerçekten çok güzel gözüküyor ya. Minecraft'ın da en çok şu olayını seviyorum abi. Acayip böyle şey gerçekçi ya. Hani böyle Minecraft gerçekçiliği diye bir şey var. O gerçekten müthiş bir şey. Bu arada oyun nehirlerden oluştuğu için hemen hemen orta dünyada böyle botla gezebiliyorsunuz. Hani şöyle damar ağını gösterecek olursak bayağı bir yere dağılıyor bunlar. Evet şimdi. Aslında bayağı bir yolumuz var ya. Keşke atım olsaydı. Atla daha hızlı gidebilirdim belki. O zaman şey yapalım arkadaşlar. Lothlorien'a girişte ben bu videoyu tekrardan başlatayım. O zamana dek hoşçakalın. Merhabalar tekrardan arkadaşlar. Yolun yarısında tekrardan birlikteyiz. Birkaç tane ork gördüm. Hava da karardı. O yüzden hop hop. Uf, fırladı ya. Çok fena. Hop hop hop, vurma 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 vurma. Sakin. Ya seni okla alamam mı? Bu arada sanırsam gemimizi mi parçaladık? Gerçekten çok iyi oynuyorum ya bugün. Hop sen de gel bari hazır. Bak yukarıda da bir tane görüyorum. Gelin abi ben hiç... Hop hop hop. Oha ne yaptın?
Bunlar bana lazım. Ya onlara hiç dokunmayalım ya. İyi tamam. Şöyle gidelim. Bu da son teknemiz sanırsam. Bayağı tekne kırdım arkadaşlar ve yarı yolda aslında bir tane daha yaptım. Bu arada çok fena ork kaynıyor her taraf. Şöyle yolun yarısındayız. Gördüğünüz gibi az kaldı yani. Hadi bakalım. Ufaktan şöyle gidelim. Bu arada görüntü gerçekten güzel ya, denizin dibi. Şöyle. Evet arkadaşlar, bir kesme daha yapıyorum. Evet arkadaşlar, nihayet Lothlorien'a geldik ya da bir diğer ismiyle Altın Orman'ın sınırlarına geldik. Ama burası sanırsam Lothlórien Edge diye geçiyor. Hani hop ayak bastık. Achievement açtık mı? Açmadık sanırsam. Şuradan çıkalım. Şimdi açtım achievement'ı. Hop. Hop hop hop. Evet. Abi bu ormanı gerçekten çok severim. Acayip büyüleyici bir yer ve elf. Hadi ilk elfimizle konuşalım. Bayım. Güzel. Şimdi şurayı açalım. Burası H'ti. Burası da H. Şöyle. Bizim buralara doğru gelmemiz lazım. Galadron geçidi. Şimdi ufak bir kasma. Ha. Bir tane elf evi bulabilecek miyiz acaba? Şimdilik şöyle bir dolaşalım bakalım buraları. Çok güzel yerler çünkü. Ve olabildiğince item bulunabiliyor buralarda. Hop hop hop. Şöyle haritayı da büyütelim artık. İşimize yaramayacak çünkü küçük olması. Evet. Elorian diyor. Bu da bir savaşçısı. Bunların zırhları da çok iyi. Ama bendeki zırh kadar iyi olduğunu düşünmüyorum. Ve atlar da var. Tamam, bir sonraki bölümde burada at da evcilleştirebiliriz. Hop hop hop. Evet abi, şöyle ufaktan bakalım. Daha ilerleyen bölümlerde, yani ilerleyen kesimlerde, iç kesimlerde sanırsam bir elf evleri ya da ağaç evleriyle karşılaşacağız. Öyle tahmin ediyorum. Şu an için zaten hani ormanın sınırlarındayız ve abi bu kasmayı neden yaşıyorum? Şöyle ufaktan gidelim. Hop hop hop. Çok hızlı gittim. Orada bir lav havuzu var.
Evet. Abi bu mavilik bundan mı geliyor? Öldürdüm. Çok caniyim ya. Neyse şöyle. Bu arada bu sarı çiçeklerden yanılmıyorsam. Abi çok iyi ya. Yanılmıyorsam bir iksir yapıyorduk ve sağlığımız için çok iyiydi diye biliyorum. Hani bu güç veren iksirlerden falan öyle yapabiliyoruz da yapımı bayağı karışık. O yüzden pek girmek istemiyorum. Bu arada bayağı açım. Bu ne ya? Yaprak. Oh yarasın. Böyle ormana bir girelim abi. Şöyle bir ev bulabilsem, işte bu, gördüm. Ev gördük abi. Şimdi eve doğru ufaktan ufaktan gidelim. Bu arada şöyle dıştan görünümü, hani merdivenler falan olsun. Bu avize yapılmış sanırsam. Şimdi çıkalım abi oraya bakalım. Nasılmış? Şöyle ağaç gerçekten büyük abi. Bu ağaç evler harika ya. Tam böyle Minecraft'ta hardcore'da yani yapmak istediğim tarzda evler. Şöyle bakalım etrafa. Bu arada bu torçları elde edebiliyoruz ve evet, Galadrim Crafting Table'ı, bunu tabii ki alacağım. Alamadım, o birazdan gelecek diye tahmin ediyorum. Bunu da yapıma koyalım. Şöyle. Aynen, bunu buraya koyacağım. Güzel bir yatak ve sandığımız var. Hop şöyle. Bu stickler bu crafting table'ın özel stickleri. Bu da işimize yarayacaktır. Şöyle bayım. Nesiniz siz? Bir şey değilsiniz. Tamam. Harika. Tamam, sizin bir tane daha crafting table'ınız varmış. Ben bunu alacağım. Bunu alıp şöyle koyalım abi. Hoş duruyor zaten. Güzel. Aslında bu şeylerden, ağaçtan da biraz alabilirim sanırsam. Şöyle. Şöyle bu kasmayı, küçük bir kasma yaşıyorum da bu güncellemeden geliyor sanırsam. Tamamdır. Evet, güneş nerede? Güneşe bakarak şey yapacaktım ya, bitirecektim. Aslında bir sonraki eve de gidebiliriz. Şöyle hafiften. Abi çok güzel orman ya. Ve burada hiç zararlı NPC de yok bu arada. Zaten etrafta o kadar fazla elf savaşçısı var ki hani burada NPC'ye, hani kötü NPC'lerin durabileceğini düşünmüyorum zaten. Şöyle bakalım abi. Hop. Burada. Şurası ne kadar karanlık ya. İlginç. Evet, şuraya da çıkalım. Zaten bir sonraki bölümde. Hop hop hop, rüzgar sesleri. Ne kadar yükseğe çıktıysam. Bu arada güneşi sağ tarafımda görüyorum. Hareket etmek istemiyorum çünkü çok yüksek. Şöyle hop hop. Abi çok yükseğe çıktım bu arada.
Hadi hadi yapabilirsin. Hah, çok iyi. Bayan. Çok iyi. Oo, işte bu. Ben de bunu arıyordum ve buldum. Harika. Evet. Bu arada bu çiçeklerden bundan yapılıyor. Bunu göstermek istemiştim. Nitekim bunu da aldık. Şu an için harika gidiyoruz abi. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde artık bu biyomu keşfetmeye devam edeceğiz. Zaten ufaktan böyle kasma problemleri yaşıyorum güncellemeden dolayı. Evet, bir sonraki bölümde dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.